Catering olarak ya da e, bir yemek programı çekim olduğunda o zaman e, o zaman çalıştım mutfakta.
Yemek programı çekim derken kendi kanalın mı var?
Yani İsveç'in e, bir büyük e, gazete sayfasında bir kendi yemek programım var.
Çok güzel.
Evet, orada üç sezon e, çekim yaptık. E, orada da Türk yemeğini ne kadar yani temsil etmeye çalıştığım gibi orada yaptım. E, bir de ben e, İsveç'in MasterChef'ine de katıldım.
Öyle mi?
Evet, <laughs> ikinci oldum. Onun için evet.
Nasıl ya?
Ama için burada yani Türkiye'de yarım kalan hayalimi burada tamamlamak için geldim.
Zor muydu program?
Yani Türkiye'ye göre Türkiye daha zor. Yani orada fark olacaksa. Çünkü orada İsveç'te çekim daha kısa bir sürede. Türkiye'de daha uzun tabii ki. Bir de daha zor. Çünkü İsveç'te aynen.
Biz başladık mı gidiyoruz.
Bir de İsveç'te
Yani biz MasterChef iki bin yirmi beş dedik mi? Bayağı iki bin yirmi beş ya.
Bugün herhalde bizi şaşırtacağım. Ben çok ilginç şeyler gördüm orada. Ne yapacaksın?
e, ben bugün biraz sizi Asya'ya doğru götürüyorum.
Ha?
Öyle düşündüm. E, karides pişireceğim. E, zeytinyağlı e, tereyağı içinde. E, zencefilli turşulanmış alabaş turpu mandule ettim. Onu da bir doldurdum. Çiçek gibi form yaptım. E, ondan sonra tereyağımı eriteceğim. İçine yuzu'yla karıştıracağım. Biraz ferahlık getirsin diye. E, bir de biraz ferah olsun diye e, naşi armudu getirdim. Bir de biraz çıtır panko. Bir de kişniş, kırmızı turp, yeşil soğan.
Türkçen ne kadar iyi ya. İsveç'te doğdun büyüdün.
Öyle mi?
Evet.
Teşekkür, ben heyecanlıydım.
Ya alabaş turbunu buradaki Türklerin çoğu bilmez alabaş turbu diye yani. Ha?
Evet, ben bunu diyecektim ya, hayranım şu anda yani.
Çoğu insan bilmez yani. Helal olsun.
Gerçekten.
Valla tebrikler. Aferin.
Teşekkür ederim.
Süper.
Aferin.
Çok teşekkür ederim.
Süper.
Bravo.
O zaman beş dakika var.
Tamam.
Burada çok hızlı geçiyor.
Biliyorum.
Yerler seni burada çiğ çiğ.
Yok. Ve kendime güveniyorum.
Burası İsveç gibi.
Nasıl desem, e, başkası, ben kendimi onlarla şey edemem. E, Türkçesi ne diyor? Heyecanlandım.
Bu kaşık bir tabak. Ya, çok iyi. Var mı senin negatif bir şey? Samimiyet sana soruyorum. Bugünkü katıldığı tabağı ilk kelime yedi en güzel tabağı.
Öyle mi?
Ben evet diyorum.
Kaşığı kaçırdım.
Söylenecek bir şey yok. Ben de evet diyorum.
Teşekkür ederim.
Neden buradasın?
Şef, e, ben de her şeyden birazcık var ama hiçbir şeyden tam yok. İtalyan restoranına da bazı şeylere hakimim ama yüzde otuzuna kırkına hakim değilim. Ve olamayacağım belki de hiçbir zaman ama MasterChef en azından bu yolu birazcık kısaltacağını düşünüyorum benim adımdan. Öğrenmeye ve birazcık eğlenmeye geldim aslında.
Sürem beş dakika ve süren başladı. Gördüğümüz kadarıyla bayağı da bir malzemem var.
Teşekkürler şef. Evet şef.
Vallahi parça olarak şefim ben buradan baktığımda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç parça ürün var.
Ben de çok kalabalık gördüm. Vallahi mı?
Vallahi.
Oğlum sen yetişebilecek misin tabağa?
Evet şef.
Hadi bir görelim o zaman.
Yani o yirmi üçünü koysan zaten beş dakika tutar.
Tabii.
Bence de ya, helal sana. Bak bu çok dikkatimi çekti ha. Nizam plası koysan zaten bir dakika sürer.
Evet şef.
Haydi Akın. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Çöven otuyla.
Çok akıllıca bir şey.
Çöven otuyla.
Bak köpüğü böyle yapmak ne kadar, kokteyl shaker'ında yapmak ne kadar akıllıca.
Tabii. Salla salla sürekli.
Ha? Çok iyi abi, hep köpük <laughs> oluyor. Ne yap ne et, beş dakikada çıkar bu tabağı.
Çıkaramaz. Hadi çıkar da göreyim şu tabağı.
Çıkaracağım çıkaracağım şef. Yok şef.
Burası MasterChef. Adamı uhlatırlar, titretirler. Tek ayak üzerinde yürütürler. Hadi görelim. Hızını görelim. Ama şu ana kadar bir dakika durmadın ha. Salla bakayım tavayı bir görsün herkes şöyle. Adam işi biliyor.
Akın parmağı mı kesildi? Oo, hemen.
No! Doktor! Doktor!
Kızardı şef.
Oldu mu tabakın? Akın.
Bir dakika bu arada.
Akın, Akın. İkinci tur yakın.
otuz saniye.
Şampiyonluk yakın.
üç, iki, bir, sıfır. Kılçık yok emin misin?
Kılçık yok şef.
Ya inanmıyorum ha gerçekten Akın var ya bu performanstan sonra bunu görmek beni çok çok üzülüyorum ya.
Orada mı?
Değil mi? Değil şef. Değil şef.
Karıştırdı ha. Ha, karıştırdı ha.
E, şu an e, bir restoranda sushi şefi olarak çalışıyorum. Ya, şu anda seyahatlerim oluyor. Seyahatlere gidiyorum. E, Asya'yı gezmeyi çok seviyorum. Japonya'ya gittim iki kez. Benim çocukluk hayalimdi. Tek başıma gittim. Tek başıma geziyorum orada.
Kaç yaşına gittin Japonya'ya?
E, ilk gittiğimde yirmi iki yaşındaydım. E, bu sene de gittim. Her sene e, Tokyo, Kyoto, Osaka.
Hangi şehirlere gittin?
Böyle.
Ne yapacaksın bize bugün?
Çıtır tavuk yapıyorum ama tavuk olmayacak içinde. Yobayla hazırladım. Görüntüsü vesaire her şeyi çıtır bir but ama e, lezzeti de tabii biraz tavuk tadı alacaksınız. O umamiyi hissedeceksiniz. Tam tavuk tadı da olmasa da. Böyle.
Heyecanlandırır bizi vegan ve sen bir tavuk gibi hisset. Yani yediğimizde tavuk gibi hissedeceğiz.
Evet, o umamiyi alacaksınız alttan ama tam olarak değildi tabii ki.
İlginç.
Böyle.
Beş dakika süren var, başladı.
Tayland'a gittim geçen sene. Tayland'ı çok seviyorum. Onların taze balıklarını, Phuket'e ve Bangkok'a gittim.
Nerelere gittin? Hı hı.
Onların taze balıklarına bayılıyorum.
Bu gezilerin sana mutfak anlamında ne katıyor?
Çok fazla şey katıyor. Çünkü ben zaten gastronomik bir gezi yapıyorum her zaman. Çok heyecanlıyım. En son yarışmaya katıldığımda on altı yaşındaydım.
Öyle mi?
Evet.
Nerede katıldı?
Ne yarışmasına katıldın?
E, Uluslar, Uluslararası Gastronomi Fuarı on altıncı. İki tane madalyam var.
Ne madalya aldın?
E, gümüş madalya aldım iki tane.
Dört, üç, iki, bir.
Bazında bitkisel süt ve kaju var. İçinde dereotu, maydanoz.
Sana kocaman bir evet diyorum.
Teşekkür ederim.
Koskocaman bir evet ile artık senin MasterChef yolu başlıyor.
Çok teşekkür ederim.
Hilal üç evetle ikinci tura geçiyor.